Kaldırımlarda yürümek, geçen arabaların plakasını ezberlemeye çalışmak, doğuştan gelen bir dürtü mü? Birinin bu dürtüye saygı duymasını beklerken arkadaşımın bir avanak olduğumu iddia etmesi biraz yüreğime dokunuyor. Bir şaka herhalde. Benimle alay etmeye çalışıyor. Biraz gücendim ama onu becerdiğim aklıma gelince çok da önemli olmadığını kanısına vardım. Avanam. Evet. Sikişken bir avanak. Tabii ki yıllar sonra bu olayı hatırladığımda mizah olmadığı kanısına vardım. Orospu gerçekleri yüzüme vurmaktan hiç çekinmezdi. Neyse. Sadece çekip gittim ve bitti. Pişman mıyım? Galiba. Biraz. Azıcık. Son bir söz. Güzel olurdu sanki. Neyse. Boş verin. Pişman değilim. Bazen son bir hesaplaşma istersiniz. Ve o an geldiğinde keşke istemeseydim der misiniz? Ben dedim. Sizin yüzünüzden oldu. Ben istemiyordum. Ama dayattınız. Yıllarca. Bütün suç sizin. Yüzüme sert bir ifadeyle bakıp yapmasaydın. Dinlemeseydin bizi. Yıllarca para yiyip durdun. O bar bu bar benim deyip durdun.
Sadece bir defa falan gitmişimdir.
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum bile. Eğlenmekten işe zaman bulamadığında ben mi elinden tutup bara götürdüm? Her istediğini verdim. Aç kaldım. Sen aç kalma diye. Gecemi gündüzüme katıp senin için çalıştım. Peki sen ne yaptın? Hiçbir şey. Şimdi benim suçum mu? Vazgeçseydin, ben yapam deseydin. Tamam. Yeter dedi. Kavga etmeyin dedi. Ama kararlıydım. Kendimi daha fazla rezil etme. Sen zorlamadın mı? Gitmem gerekli dedim. Olmaz demedin mi? Buna para harcamam demedin mi? Yalan mı? Yıllarca dayatmadın mı? Demez olaydım. Sadece bir örnek yeterliydi. Haklı çıkması için. Benim gibi birisi kendi çabasıyla başarmıştı. Birisi de istemediği halde devam edip uzun yıllar boyunca istediği şeyi gıdım gıdım yapmış. Götüm kalktı. Çok. Bütün suçu birisine atmalıydım. Devam ettim saydırmaya.
Kavga etmeyin ayol. Yeter. Geçmiş geçmişte bir mazi. Herkes olsun razı.
Kafiye ha, sanatı temsil eden tek kişi ben olmalıydım. Neyse, iyiydi. Devamını biliyorsunuz. Sonu hüsran. Her zamanki gibi. Ama pişman mıyım? Asla. Biraz deşarj oldum. iki üç yılda bir olur. Zaten o kadar görüşürüm. Devamını bildiğinizin farkına varmam geç oldu. Kendimi özel zannederdim. Meğer herkes aynıymış. Çok standart biriymişim. Ve her zaman aynı hataya kitlesel olarak düşmek de biraz olsun canımı yakıyor. Ama yalnız olmadığımı bilmem güzel. Sistemde hata vardı. Muhalif olsam her şey geçer mi acaba? Hem duyar kasıp bütün hatalarımı sisteme yüklerim. Koyunlarda arkama topladım mı şu ızdırabımdan kurtulabilirim herhalde. Ama boş verin. Onu da elime yüzüme bulaştırırım. Güzel günler gelecek. Buna inanıyorum. Keşke tetiğe basmasaydım diyorum. Pişman mıyım? Asla. Her şey olacağına varmak zorunda. Sadece sabırsızlığımdan kurtulmam gerekli. Çok sabırsızım. Ansızın gelen bir pişmanlık. Çok mu zordu? Bilmiyorum. Sadece kendimi bir yere ait hissetmedim. Pişman mıyım? Bilmiyorum. Sadece mutlu olmayı diliyorum. Bana bir kılıf uydurmaya çalışmayın. Dertlerimi anlatmaktan pek haz duymam. Ben milyonlarca insanı temsil ediyorum. Kitlesel olarak yaptığımız hatalar ve pişmanlıklar hep tekrar eder değil mi? Belki bazılarınızın geleceğini temsil ediyorumdur. Ne acınası değil mi? Bir gece ansızın gelen varoluş krizi. Artık anlamaya başlamıştım. Hiçbiri olmayacaktı. Yıllar sonra ne olacağımı tahmin edebiliyordum. Daha yapmadığım hataların olacağına emindim. O pişmanlık sonunda gelip kalbime yerleşecekti. Biliyordum. Bu kadardan kaçamazdım. Ama hep imkansız hedefledim. Her şey olacakmış gibi. En fazla ne olabilirdi ki? Günü geldiğinde neye dönüşeceğimi biliyordum. Peki ya neden? Neden bir an olsun değiştirmeye çalışmadım? Aslında çok uğraştım. Kimse anlamayınca onlara benzemeye başladım. Çizdiğim resimleri anlamadılar. Filin hortumunu çizmediğimi söylediler. Fare uçmazmış. Ahlaksız olduğumu söylediler.
Memelerin açıkta olmaması gerekiyormuş. Resme bakarken birkaç santim uzamıştır. Buna eminim. O meme kanseriydi. Ahlak daha mı önemliydi? Kocasının zevkleri ona acı çektirmeye devam ediyordu. Göğsünden kanlar akıyordu. İnsanlar ona acıyordu. Biliyorum. Memesi büyük olan kadın kocasının memesini daha fazla emmesini söylemişti. Kocası büyük bir iştahla emmeye devam ediyordu. Yokluğunda ne yapacaktı ki? Siz bilmezsiniz belki ama köyde yaşamak sandığınızdan daha zordu. Bir avuç insanla koskoca bir ömür. Tek bir hata. Ömür boyu peşinizi bırakmaz. Bir hastalıkla kimse empati kurmaz. Sadece acımakla yetinirler. Evet, çok karanlık. Kimse beğenmeyince hepsini yaktım. Pişman mıyım? Kesinlikle.
Bende kısık ha. Aa geldi. <laughs> Ya sen var ya kafa. Bu bu bak yani. <laughs> İstediğim şey buydu yani. Abi ben bunların hepsini teker teker yükseltmedim. Düşükte bir yükselttim, belki bunlardan dolayı kaynaklanıyor. Demek ki yükseltmemişim ha. Şimdi